İyi günler arkadaşlar, merhaba. Ben YouTube Coğrafya kanalından Doğu Ateş. Bugün sizlerle elli beşinci K P S S Coğrafya deneme sınavımızı çözeceğiz. Bakalım bu deneme sınavında neler öğreneceğiz. Arkadaşlar, birinci sorumuz şöyle. Türkiye'de yer alan aşağıdaki göllerden hangisi kaldera gölüdür? Volkanizmanın büyük çaplı patlamalarla gerçekleşmesi sonucunda ortaya çıkan, aynı zamanda oluşmasında çökmelerin de etkili olabildiği çukurlara kaldera adı verilir. Meke, Nemrut, Acıgöl, Göllüdağ, Erçek. Arkadaşlar bu göllerden hangisi bir kalderada oluşmuştur? Meke Gölü bir krater gölü. Türkiye'nin nazar boncuğu biliyorsunuz. Nemrut Gölü bir kaldera gölü. Bunu açıklayacağım birkaç dakika sonra. Acıgöl bir e, krater gölü. Göllü Dağ Niğde ilimizde yer alan bir krater gölü. Erçek volkanik set gölü arkadaşlar. Lav setli gölü. Ama Nemrut, yani Van Gölü'nün oluşumunu sağlayan Nemrut Dağı'nın bulunduğu Nemrut Gölü, Nemrut Dağı'nda bulunan Nemrut Gölü tipik bir kaldera gölü. Bu bakımdan da ülkemizdeki en büyük volkanik patlama çukurluğunun içinde oluşmuş kaldera gölü. E, açıklaması da gayet güzel verilmiş sorunun öncülüğünde. Aklınızda bulunsun. Dediğim gibi Meke, Acıgöl ve Göllüdağ krater, Erçek, volkanik set, Nemrut'sa kaldera gölü arkadaşlar. Bir diğer sorumuz şöyle. Yukarıdaki harit-, yukarıda verilen bilgiye göre Türkiye haritası üzerinde gösterilen yerlerin hangilerinde bu olaylara daha sık rastlanması beklenir? Yeryüzünde eğimin fazla olduğu sahalarda tabakaların yapısı eğimli ise toprağın suya doygun olduğu dönemlerde heyelan ve toprak kayması olaylarına sıkça rastlanır. Şimdi haritada da yerler verilmiş. Ama öncülümüz gayet güzel. Bir şeyle yeryüzünün eğimli olduğu yerde tabaka yapısı, yani stratigrafik yapı. Bakın tabakalar her zaman yatay durur normalde ama stratigrafik, stratigrafik yapı bozulmuşsa, hele de yağışlı dönemde toprak tümüyle suya doygun hale gelmişse, burada kaygan killi formasyonun üzerindeki materyaller tümüyle kayarak yer değiştirir. Bu olaya heyelan veya eğer malzeme kayadan oluşmuyorsa toprak kayması adını veririz. Arkadaşlar toprak kayması olaylarına eğimin olduğu yerlerde çok sık rastlanır. Bir Bursa görürsünüz, Uludağ tarafı verilmiş ama burada eğim fazla olmasına rağmen heyelan oluşturabilecek bir ana kaya yapısı yok. Çünkü burası tümüyle granitlerden meydana geliyor. iki numara Konya Obruk Platosu'nun üzerindeki bir nokta. Burasında da heyelanın gerçekleşmesi için gerekli olan eğim koşulları söz konusu değil. üç numara yani Köroğlu Dağları ve dört numara arkadaşlar Doğu Karadeniz'deki Kuzey Anadolu Dağları üzerinde, özellikle Ordu Giresun Dağları üzerinde heyelan oluşturabilecek stratigrafik yapı ve bol yağış söz konusu olduğu için bu sorunun cevabı üç ve dört. Türkiye'de heyelanların en fazla olduğu yerin Karadeniz bölgesi olduğunu biliyoruz. Hatırlamamız gerekiyor her zaman. Burada da hemen şu sorularımızın seçeneklerini işaretleyeyim. Galiba öncekinde işaretlemedim. Ondan sonra YouTube'da değişik değişik yorumlar geliyor. Arkadaşlar hemen onu söyleyeyim. Bütün sorular tamamen bana ait. Kendim oturup yazıyorum. Bakın sizin için ciddi zahmete girip dizgisini kendim yapıyorum. Bilimsel kurgusu tümüyle bana ait. Soruların içeriği, niteliği bana ait. Hiçbir kitapta, piyasadaki hiçbir materyalde yok. Gidin bir tane bir yerde bulursanız, benzer bir soru sorursanız ben bu mesleği tümüyle bırakacağım. Benim zaten e, ne yaptığımı doğuateş nokta com'dan görebilirsiniz. Bu bugüne kadar e, coğrafyayla ilgili Türkiye'de neredeyim, ne yapmışım, kaç kitap yazmışım, hangi kitaplara sahibim kapaklarıyla birlikte görebilirsiniz pek çoğunu. O yüzden e, çok fazla konuşma gereği duymuyorum. E, sizden ricam bu kadar emek verip bu kadar zahmetle, ki benim de bir evim var, iki tane de çocuğum var. Onlardan zaman çalıp sizler için bu soruları hazırlıyorum. Lütfen YouTube Doğu Ateş Coğrafya kanalının gelişmesine katkıda bulunalım. Kanalımızın linkini lütfen e, gruplarımızda, özellikle WhatsApp gruplarımızda, sınav gruplarında paylaşalım. Arkadaşlarımıza önerelim. Kanalımızın abone sayısını ve reytingini lütfen arttıralım. Gelelim diğer soruya. Yine çıkmış sorulara benzer bir soru. Harita üzerinde numaralandırılarak gösterilen dağ sıraları aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Türkiye haritası üzerinde dağ sıralarının bulunduğu bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiş. bir, iki ve üç. Şimdi bunlar nereler olduğunu bileceğiz. Bu Kaz Dağı mı bir numara? Kaz Dağı sanki şu Ege bölgesinin en kuzeyindeki dağ sırası Kaz Dağı değil. Ama Yıldız Dağları olma ihtimali var diye biliyorum ben. Sonra Köroğlu Dağları, evet Ankara'nın kuzeyinde, İstanbul Ankara arasında. Ve arkadaşlar Sultan Dağları gerçekten de Afyon'un doğusunda yer alan önemli bir dağ sırası. O zaman bu sorunun cevabı Yıldız Köroğlu Sultan olmalı. Giresun kesinlikle bir Giresun değil. iki, bir numara D seçeneğinde Küre denmiş. Küre Dağları şurada, Küre de değil. Bir numara Samanlı Dağlar demiş arkadaşlar. Samanlı Dağlar da Trakya Yarımadası'nda olmadığı için sorumuzun cevabı net bir biçimde Yıldız Köroğlu Sultan olacak. Zaten bu soruyu kurgulayan kişi çok kolay kurgulamış. Eğer bir numarada, yani Trakya'daki dağların Yıldız Dağları, Istıranca Dağları olduğunu biliyorsak bu soruyu kolaylıkla yapabiliriz. Biri işaretli, biri biliyorsak hepsini biliyoruz demek ki, çünkü eşleniği verilmemiş. Arkadaşlar buna göre harita üzerinde gösterilen yerlerin hangilerinde tomboloların varlığından bahsedilmez? Dalga ve akıntıların meydana getirdiği en önemli kıyı şekillerinden birisi tombololardır.
Türkiye kıyılarının pek çok yerinde tombololara rastlanır diyor. Buraların hangisinde tombolun bulunması söz konusu değil. Şimdi kıyı birikim şekilleri arkadaşlar, dalga etkisinin az, akıntıların olmadığı yerlerde veya akıntıların çok az olduğu yerlerde oluşan bir kıyı şekli, adayla kada, karanın bağlanması veya adayla adanın bağlanması sonucunda oluşan bir kıyı şeklimiz. Bu kıyı şeklinin oluşumunda dalga etkinliğinin çok ciddi anlamda olmamasını, az olmasını bileceğiz. O zaman dalga etkinliği azsa bunlardan ikide nispeten fazla ama dalga etkinliği çok fazla değil. üçte dalga etkinliği çok az çünkü burada Kapıdağ Yarımadası var zaten. Türkiye'nin en meşhur yarımadası. E, Tombolosu burada. dört numarada arkadaşlar Menteşe e, Menteşe Dağları'nın denize uzanan Fethiye Datça arasındaki Fethiye, özür diliyorum Datça diyorum, Fethiye Marmaris'ten bir nokta vermiş. Burada da tombololar olur. beş numara arkadaşlar burası da dalga etkisine açık Taşeli Yarımadası'nın güney kıyılarını gösteriyor. Biz burada bir numara özellikle o Rize yöresinde dalga etkinliğinin çok fazla, akıntının, akıntının çok fazla olduğunu biliyoruz. beş numarada Taşeli e, platosunun Akdeniz'e dönük kıyılarında dalga etkinliğinin yüksek olduğunu biliyoruz. O zaman burada bir ve beş numaralı yerlerde tombolo oluşumu söz konusu değildir. Ama İstanbul'un İstanbul'un Adapazarı'nın kuzeyi, işte Kapıdağ Yarımadası ve Fethi, Fethiye çevresinde tombololara rastlamak mümkün. Cevabımız bu yüzden bir beş. Yine güzel bir soru. Son yıllarda çok sık kullanılan bir kavram olduğu için bunu bilmeniz gerektiği için bu soruyu koydum. Yukarıdaki metinde bahsedilen toprak türü aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Anadolu'da taş doğuran olarak anılan kirli ve ağır yapıdaki verimsiz intrazonal topraklar, Trakya'da Ergene Nehri'nin zaman zaman bataklığa dönüştürdüğü yerlerde bolca görülmektedir. Şimdi Anadolu'da kara kepir, ondan sonra taş doğuran gibi anılan kirli, topak topak taş parçalarının çıktı ama aslında o taş parçaları kilin suyu almasıyla yapışmasıyla oluşmuş parçalar. Bu yüzden kara kepir denir. Bu kara kepirin bizim için ne olduğunu mutlaka bilmeliyiz. Kara kepir arkadaşlar vertisol topraklardır. Bunlar intrazonal, yani tam olarak tabakası oluşamamış, tabaka gelişimi söz konusu olmamış topraklardır. Podzollar zonal topraklardır ve Batı Karadeniz'de görülür. Alüvyonlar akarsu kenarları, akarsuların denize ulaştığı delta ovalarında bolca görülür. Mesela Çukurova'da, Bafra, Çarşamba, Veya Gediz, Büyük Menderes, Küçük Menderes deltalarında bulunur. Çernozyum Erzurum Kars platosunda bulunan verimli bir toprak türüdür. Lös çöl topraklarıdır. Çölden kalkan toz yığınlarının başka yerde birikmesiyle ortaya çıkan e, toprak türüdür lösler. Ama vertisoller mutlaka bilmemiz lazım. Anadolu'da kara kepir olarak adlandırılan e, siyah renkli, killi, ağır, verimsiz, çok verimli olmayan, özellikle pirinç tarımında kullanılan bir toprak türü. Çünkü Trakya'da Ergene Nehri'nin sulak alanlarında görülen bir toprakmış. Bir diğer toprak, bir diğer sorumuz. Şimdi bu soruyu niye koydum? Bu soru geçen seneki Ö S Y M Komisyonu tarafından bilimsel anlamda cahil oldukları için, şimdi cahil deyince diyeceksiniz ya Doğu Hoca niye böyle? Ha, bilmiyorlar şimdi, bilmedikleri için coğrafya kavramları, jeoloji kavramları sürekli değişiyor. Çünkü dünya bilim gelişime açık bir kavram, açık bir olgu. Bilim sürekli geliştiği için mesela önceden tersiyer olarak adlandırılan üçüncü jeolojik zaman bugün artık tersiyer kalktı. iki bin on beş yılında gerçekleştirilen stratigrafi kongresi ile bütün dünyada kaldırıldı ve bunun yerine Senozoik adı getirildi. Çünkü birinci zaman Paleozoik, ikinci zaman Mesozoik, üçüncü zaman Senozoik. Ama Ö S Y M Komisyonu bundan haberdar olmadığı için geçen sene bunu tersiyer olarak verdiler. Bu soru şu, bakın diyor ki buna göre Türkiye aşağıda verilen jeolojik dönemlerin hangisinde ortaya çıkmıştır? İşte üstüne okumuyorum. Ben şunu biliyorum. Türkiye üçüncü zamanın sonlarında doğru ortaya çıkmış bir ülkedir. Bu üçüncü zaman hangi dönem? Prekambriyen değil. Bu zaman öncesi dönem. Paleozoik birinci zaman, Mesozoik ikinci zaman, Senozoik üçüncü zaman Türkiye'nin oluştuğu en son jeolojik dönem. Kuvaterner diye bir yer dönem de yok. Bu sorunun içinde kullanıldığı için ben de koydum. Ama Kuvaterner diye bir dönem artık kullanılmıyor. Yok. Yani bu dördüncü zaman normalde Kuvaterner. Ama bugünkü stratigrafi yani jeoloji biliminin bugün geldiği noktada Kuvaterner diye bir zaman, çağ kullanılmadığı için bu yanlış. Bunu da belirtmiş olayım. Arkadaşlar, Türkiye'de bitki örtüsündeki değişimi en belirgin ve tür çeşitliliği bakımından zengin biçimde görmek isteyen bir grup bilim adamı illerinden hangileri arasında bir gezi planlaması yapması en doğru yol olacak? Şimdi bir grup bilim adamımız var. Bilim adamı Türkiye illeri arasında bir güzergah belirleyip burada bitki örtüsü tür çeşitliliği ile ilgili e, gezi yapmak istiyor, rota belirlemek istiyor. Bu rota hangisi olmalı? Şimdi Eskişehir, Ordu, Tokat, Afyon, Ankara verilmiş. Şimdi bunlardan Eskişehir, Afyon ve Ankara karasal iklimin görüldüğü, çok fazla bir değişimin yaşanmayacağı iller zaten. Ama Ordu ile Tokat arasında, şimdi Ordu deniz kenarında, Tokat Kuzey Anadolu dağlarını aşıp iç kesime geçtiğimizde iç kesimdeki Kuzey Anadolu depresyonu, Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde oluşmuş bir çöküntü depresyonu. O zaman Ordu'dan Tokat'a doğru gelerek e, çok sayıda bitkiyi görmek ve bunların çeşitliliği üzerine fikir yürütmek, bilimsel araştırmalar yapmak rahatlıkla mümkün olacaktır. O zaman bu sorumuzun cevabını da Bursa seçeneğimizi veririz. Gelelim bir diğer soruya. Türkiye Cumhuriyeti ortaya çıktıktan sonra aşağıda verilen merkezlerin hangisinde yaşanan idari değişim buraya doğru gerçekleşen büyük insan hareketini başlatmıştır? Şimdi Ankara, İzmir, İstanbul, Adana, Zonguldak verilmiş. Osmanlı döneminde yönetsel bir konum olmayan ama Türkiye Cumhuriyeti döneminde yönetsel bir fonksiyonla ortaya çıkmış şehir hangisi arkadaşlar? Bu şehir ben sevdiğim bir şehir, yaşadığım, doğduğum, büyüdüğüm, işte yetmiş seksen yıldır ailecek burada olduğumuz bir şehir. Burası Ankara arkadaşlar. Çünkü Ankara'nın hangi idari fonksiyonu buraya müthiş bir insan hareketini başlatmış? Ankara'nın başkenti ilan edilmesi, bakın idari değişim diyor. Ankara'nın başkenti ilan edilmesi Ankara kasabasını bir anda Türkiye'nin en büyük şehirlerinden ikincisi haline getirmiş. Bu bakımdan sorumuzun cevabı A seçeneğinde verilmiş. Türkiye'nin uyguladığı nüfus politikaları ele alındığında yıllarının hangilerinde nüfus artış hızını artırmaya dönük çalışmaların uygulandığı söylenebilir? Türkiye Cumhuriyeti nüfus politikaları bin dokuz yüz yirmi üç, bin dokuz yüz altmış üç ve iki bin on üç olarak üç dönemde inceleniyor. Bu üç dönemi mutlaka bilmelisiniz. Türkiye nüfus politikalarından ilkinde, yani Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte Türkiye nüfusu hızla arttırmaya dönük politikalar izledi ve bunun için çok çocuk yapan ailelere para yardımı, çok çocuk yapan ailelere toprak verilmesi, çok çocuk sahibi olan ailelerin yol vergisinde muaf tutulması gibi bir takım özendirici çalışmalar yapıldı ve nüfus inanılmaz patladı. bin dokuz yüz altmış üçte ise Türkiye nüfusun artık çok fazla hızlandığı, artış hızının çok yükseldiği düşünülerek arkadaşlar Devlet Planlama Teşkilatı tarafından birinci beş yıllık plan çerçevesinde doğum kontrol politikaları serbest bırakıldı. Yani kürtaj, işte doğum kontrol araçları yaygınlaştırıldı ve ülkede nüfus artışının düşürülmesi amaçlandı. Ama iki bin on üçte Türkiye'de nüfus artışının gene çok düştüğü ve artık sıkıntı oluşturabilecek bir seviyeye geldiği düşünülerek iki bin on üçten sonra Türkiye'de nüfus artışı tekrar arttırılmaya, hızlandırılmaya çalışılmaya başlandı. bin dokuz yüz yirmi üç ve iki bin on üç yılları demek ki bizim için Türkiye nüfus artışının hızlandırılmaya çalışıldığı yıllar olmalı. Hani bin dokuz yüz yirmi üçü biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti kuruldu nüfus arttırılmaya. Çünkü çok savaştan çıkmıştık. İnsan yoktu. iki bin on üçte de başımızdaki büyüğümüz diyor ya üç çocuk, üç çocuk en az diyor ya. İşte onun e, mantığı da nüfusu hızla arttırmak. Demek ki cevabımız Edirne seçeneği bir ve üç. Arkadaşlar harita üzerinde gösterilen yerlerden hangileri yukarıda bahsedilen duruma örnek gösterilebilir? Bir yerde yeni bulunan bir yeraltı kaynağının varlığı oranın kısa zamanda çok gelişmesini sağlayabilmektedir. Şimdi İzmir, Zonguldak, e, Kırıkkale ve Elazığ verilmiş. Şimdi burada şunu unutmayın. Sadece Türkiye Cumhuriyeti dönemine dair bir soru değil bu. Bu soruda İzmir madenle gelişmemiş bir merkez. Kırıkkale herhangi bir madenin çıkarımıyla gelişmeyen bir merkez. Burası Orta Anadolu Petrol Rafinerisi'nin Kırık Köyü'ne inşa edilmesiyle birlikte önce ilçeye sonra bin dokuz yüz doksan dört yılında ile dönüştürülen bir merkez. Ama Zonguldak Osmanlı döneminde bir köyken taş kömürünün bulunması da ile işte İnce Mehmet dediğimiz adamın taş kömürünü bulmasıyla birlikte inanılmaz bir hızla gelişmiş. Burayı unutmayacağız. Yine Maden, Elazığ Maden kasabası geçmişte bir il, vilayet Osmanlı döneminde bu maden kasabası da ve burada bakır madeninin bulunmasıyla birlikte çok gelişmiş bir merkez, gelişmiş bir merkez. iki ve dört nolu merkezler bize sorunun cevabını söylüyor ama bilmeniz gerektiği için bu konuyu Zonguldak ve Elazığ madeni aklınıza bulunsun diye koyduğum bir soru. Türkiye'den Avrupa'ya doğru gitmek isteyen bir grup bilim insanı, bir grup insan, özür diliyorum. Her zaman bilim insanı gitmez yani. Türkiye'den Avrupa'ya doğru gitmek isteyen bir grup insan gibi sınır kapılarının hangilerini kullanmalıdır? Pazarkule, Sarp, Uzunköprü, Dilucu. Şimdi bunlar iyi kötü yerlerini bilmeliyiz. Arkadaşlar Pazarkule sınır kapısı Edirne'de yer alıyor. Avrupa'ya açılan bir sınır kapı. Sarp sınır kapısı Artvin'de Gürcistan'a açılan bir sınır kapısı. Uzunköprü Edirne'de yer alıp Avrupa'ya açılan bir sınır kapısı. Dilucu Iğdır'da yer alan Türkiye'nin en uç noktası, doğudan en uç noktasını oluşturan ve şimdi Azerbaycan'la sınırımızı oluşturan en küçük nokta Azerbaycan ve İran'a ulaşan ama burada Azerbaycan'a ulaştığını bileceğiz. Demek ki Pazarkule ve Uzunköprü yani bir ve üç arkadaşlar bu sorumuzun doğru cevabı oluyor. Bir sonraki sorumuza baktığımızda Türkiye'de en yaygın ulaşım türünün karayolu olmasında gibi durumlardan hangileri etkili olmuş? Karayoluyla petrol ve doğalgazın hızlı ve düşük maliyette taşınabilmesi, karayollarına ilişkin yatırımların bin dokuz yüz ellilerden sonra artması, kabotaj kanunun bu ulaşım biçimini geliştirmek amacıyla yürürlüğe konulması, Amerika Birleşik Devletleri'nin Marshall yardımıyla ülkemizde karayolu ulaşımını desteklemesi. Şimdi bu soru e, güzel bir soru. Geçmiş sene çıktığı için, geçmiş senelerde sorulduğu için ben de benzerini koydum. Peki birinci öncül yanlış. Doğal ve gaz, doğal ve gaz ve petrol hızlı ve güvenli biçimde karayolundan taşınmaz. Bu bir kere yanlış. Çünkü doğal gaz ve petrol en iyi pipeline yani boru hattıyla taşınır. Bu yanlış.
Karayollarına Türkiye'de yatırım bin dokuz yüz ellilerden sonra ciddi anlamda artmıştır. Çünkü bin dokuz yüz ellilerde Türkiye'ye Amerika Birleşik Devletleri'nin Marshall Yardımı karayolu yapılması amacıyla verilmiştir. Dolayısıyla bunun cevabı iki ve dört. E Doğu hocam bu kabotaj kanunu ne? Arkadaşlar kabotaj kanunu denizcilikle ilgili gemilerin limanlara park et-, edebilmesi, edebilirliği kavramını kapsayan kabotaj kelimesi denizcilikle ilgili. O yüzden bu sorumuzun cevabı iki ve dört. Buna göre Türkiye haritası üzerinde gösterilen yerlerin hangisinde pamuk ziraatı yapılmamasına rağmen burada pamuğa dayalı sanayi gelişmiştir? Türkiye'de pek çok, Türkiye'nin pek çok yerinde pamuğa dayalı sanayi türleri oldukça gelişme göstermiştir. İşte Balıkesir, İzmir, Aydın, Adana ve Kayseri verilmiş. Şimdi arkadaşlar bunlardan bir tane, bir tanesinde pamuk tarımı yapılmıyor. Neresi? Kayseri. Kayseri'de pamuk tarımı yapılmamasına rağmen Cumhuriyet'in ilk yıllarından bu yana Kayseri pamuk fabrikası, Kayseri ip fabrikası burada kurulduğu için arkadaşlar burada pamuk ziraatı olmamasına rağmen pamuk sanayisi, pamuğa dayalı sanayi gelişme göstermiştir. Doğru cevabımız Denizli seçeneği. Bir diğer soru, yukarıdaki haritada numaralandırılarak gösterilen merkezlerden hangisinde hem rüzgar enerjisi üretim potansiyeli hem de rüzgar enerjisi üretim miktarı çok yüksektir? Türkiye'de bölgeler arasında rüzgar enerjisi üretim potansiyeli büyük farklılıklar göstermektedir. Doğrudur. bir Ankara, üç İzmir, dört Antalya, beş işte Şanlıurfa, Diyarbakır'ın kuzeyinde Adıyaman, özür diliyorum. iki numaraysa arkadaşlar Rize. Şimdi bunlardan hangisinde hem üretim potansiyeli hem de rüzgar enerjisi üretim miktarı fazla? Biz şunu asla unutmayacağız. Türkiye'de ilk defa rüzgar enerjisi üretimi İzmir Çeşme'de başlamıştır arkadaşlar. Türkiye'nin en batı uç noktasında, daha doğrusu Anadolu Yarımadası'nın en batı uç noktasında başlamış. Dolayısıyla Türkiye'de üretimin ve potansiyelin en fazla olduğu yer üç numaradır. Zaten şunu asla unutmayın. Burada windsurf, rüzgar sörfü yapılıyor. Ben de windsurf'te çok iddialıyım. Rakip tanımam diyeceğim ama bu konuda e, hiçbir zaman e, bir etki şeyim olmadı. Ama geçmişte kayak yapıyordum, iyiydim. Şimdi işte windsurf'e böyle esprileri, böyle kötü esprilerle vakit geçiriyorum. Arkadaşlar, Türkiye'de yapılan altın madenciliği ele alındığında yukarıda verilen merkezlerin hangisinde altın çıkarımı yapıldığı söylenemez? Kışladağ Uşak, İliç Erzincan, Mastra Gümüşhane, Ovacık İzmir, Sivas Zara. Şimdi zor ve spesifik bir soru. Burada sadece geçenlerde on şey otuz kişinin ölümüne yol açan İliç Erzincan maden Biliyorsunuz Kanadalı şirket e, bilim insanımızı öldürdü. Hiç kimse bunu söyleyemiyor. Bütün Mezopotamya havzasını arsenikle zehirledik. Bunu bilirsiniz. Kışladağ Uşağı duymuş olma ihtimaliniz var. Gümüşhane ve İzmir'de de altın çıkarımı var. Ama Sivas'ın Zara ilçesinde altın çıkarımı söz konusu değil. Bu zor soruyu da duymuş olun, bilin diye koydum. Şu diğer seçeneklerden yola çıkarak pek çok şeyi öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar dediğim gibi YouTube Doğu Ateş Coğrafya kanalındaki özellikle bu elli muhteşem deneme adıyla başlayan deneme serimizi lütfen arkadaşlarınıza, dostlarınıza WhatsApp'tan, Instagram'dan duyurun. Kanalımızın büyümesine katkıda bulunun. Şimdiden yardımcı olan herkese çok teşekkür ediyorum. Türkiye'de iklim, bitki örtüsü, güneşlenme süresi ve yer şekillerinin büyük çeşitliliğe sahip olması gibi sektörlerden hangilerinin gelişmesine daha fazla katkıda bulunur? Tarım, sanayi, hayvancılık, turizm. Şimdi bakın, iklim, bitki örtüsü, güneşlenme süresi ve yer şekilleri. Bunların tamamı çeşitliliği arttırmıyor mu? Yani bitki örtüsü çeşitliliğini, bitki örtüsü çeşitliliğinin fazla olması Türkiye'de buğday, arpa, yulaf, çavdar, şeker pancarı, öte yandan çay, fındık gibi yağış seven ürünleri bol bol yapıyor. Aynı zamanda bozkır bitki örtüsü ve çayır bitki örtüsü Türkiye'de bol olduğu için hem küçükbaş hem büyükbaş hayvancılık bol. Üstüne Türkiye'de arıcılık, dut yetiştiriciliği, kayısı gibi ürünler fazla. Bunların tamamı bize bunların öncülde verilenlerin Türkiye'de tarım ve hayvancılığın gelişimine çok ciddi katkıda bulunduğunu gösteriyor. Ama turizme de tabii ki gelişimine katkı bulunuyor ama bulunuyor ama tarım ve hayvancılık kadar değil. Sanayiye de tabii ki katkıda bulunuyor ama bize soruda sorulan baskın e, mesele tarım ve hayvancılık. Bir diğer soru, Türkiye'de UNESCO, e, özür diliyorum, öncülden okumaya başladım. Buna göre aşağıda verilen illerimizin hangisinde UNESCO Dünya Mirası listesinde herhangi bir kültürel var, kültürel varlığın yer aldığı söylenemez? Türkiye'de UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan çok sayıda tarihi değer bulunmaktadır. Bunların ülkede düzenli dağıldığı söylenemez. Ülkemizden on iki on dokuzu kültürel, ikisi karma merkez bu listede yer almaktadır. Şimdi İzmir'den iki tane UNESCO listesinde merkez var. Mesela Efes var. Adıyaman'da Nemrut, efendim Karabük'te Safranbolu, Nevşehir'de Ürgüp Göreme e, gibi muhteşem bir yer. Bu hem de karma bir Ta, kültürel değer milli park sahası. Ama arkadaşlar Kayseri'den UNESCO listesine girmiş herhangi bir e, tarihi kültürel değerimiz veya doğal bir yapımız yok. O yüzden bu sorumuzun cevabı Edirne seçeneğinde yer alıyor. Gelelim güzel bir soruya. Türkiye'de örtü altı, örtü altı tarım yöntemi aşağıda verilen illerimizin hangisinde en fazla yapılmaktadır? Antalya, Mersin, Adana, İzmir, Denizli. Şimdi önce örtü altı tarımı anlatayım. Örtü altı, ta, örtü altı tarımı güneşlenme süresinin fazla olduğu yerlerde yapılan seracılık faaliyetlerini kasteden bir terimdir. Bu Türkiye'de son yıllarda acayip gelişti. Çünkü Türkiye'de turfanda sebzecilik adıyla anılan bir sebzecilik vardı eskiden. Yani bir ürünün mevsiminden önce pazarlara getirilip sunulması turfanda sebzecilikti. Turfanda sebzecilik günümüzde ortadan kalktı. Çünkü artık teknolojinin ve özellikle seracılığın inanılmaz gelişmesiyle her ürünü, her meyveyi mevsiminden çok daha önce veya kış mevsimi Aralık ayında bulabiliyoruz. Yani Aralık ayında Migros'ta çilek satılıyor ve bal gibi. Tabii bunun e, olumlu ve olumsuz yanları var. G D O'lu ürünler bunlar. Ama biliyoruz ki artık örtü altı tarım, örtü altı tarım Türkiye'de inanılmaz gelişmiş. Ve Türkiye'de örtü altı tarım deyince aklımıza kesinlikle Antalya gelecek. Çünkü Türkiye seralarda üretip yurt dışına, özellikle Avrupa Birliği ülkelerine sattığı tarım ürünlerinin yüzde ellisini Antalya'da üretiyor arkadaşlar. Bunu asla unutmamanızı rica ediyorum. Ee, bu denememizi de burada bitirdik. Deneme üretmeye devam edeceğim sizin için. Kalitesini, soruların içeriğini, niteliğini görüyorsunuz. Sizler de lütfen Doğu Ateş YouTube Coğrafya kanalının gelişmesi için katkıda, destekte ve yardımda bulunun. Ee, YouTube e, kanalımızın linkini WhatsApp gruplarınızda lütfen paylaşalım. Instagram'da paylaşalım. Arkadaşlarımıza Fısıltı Gazetesi yoluyla kanalımızı önerelim. Desteğinize ciddi ihtiyacım var. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin arkadaşlar. Başarılar diliyorum.